Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speed Builders oynayacağız. Speed Builders. Hadi başlayalım. Hemen girelim bir tanesine, herhangi bir tanesine. Süresizmiş. Amira. Daha yeni ben bu kıza yazıyordum. Sa Mira. Tamam. Bunlar şey, Speed Builders oynayacağım. İlk defa değil. Daha yeni indirdim Candy Craft'ta. Amira As yazdı. Naber yazdım. 3, 2, 1 içine başlıyor. İçinde başlıyor. Aa, başlıyor. Nerede başlıyor? Aha. Başlıyoruz. Ben çok unutkanım, unuturum. Aha. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Bakarım. Anlamadığım yerde bakarım. Allah nereye yaptım? 1, 2. Tamam, 3. Tamam. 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 Başka bakın, başka. Başka. Dan. Dan. Hop uçtum. Dan. Oy, o kadar ufak değil. Of. Karıştırıyorum, unutuyorum. 3. Gel gel. Böyle. Koy. Aha. Ya. Aa, bakalım kim kazanacak. Kesin kaybettim. Kaybettim. Aha bakın. Aha, Baran elendi. Kahretsin. Mükemmel, kaybettim. Kaybettim. Adamlara bakayım. Bakalım kimler kaybedecek, kimler kazanacak. Ne oldu lan? Yardım etmeyeceğim ki. Aa bakın nasıl atıyor. Lan atmayın lan. İn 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 in. Hoppala. Hadi bir saniye. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, aha, 2, 1, 0. Süresi doldu. Hangisi kaybeder? Aha kaybetti. Aha ya da bu. Ya da bu. Roza, bu kaybetti.
Başka bölgeye geçelim. <laughs> Bu arada hangi bölgede oynuyorum söylüyorum. Candy Craft oynuyorum. Candy Craft'ta beni görmek için nasıl beni bulmanız lazım onu da söyleyeceğim. Birazdan söylerim. Sağ yazayım. Mesela onlara sağ yazayım. Bakın A, D, S, P, R, Adre Baran. Benim <clears throat> bu ismi gördünüz mü? O kişi benimdir. Ona göre puanınızı verin. <laughs> Şaka yapıyorum. Bu battle oynayacağım. Bu battle'da oynayacağım, onu da söylemek istiyorum. Bir daha sağ yazayım. Ne yazdım ben? Ne haber yazacağım? Ne zaman başlarız? As yazmış. Ne haber? Hadi oyun ne zaman başlayacak? Bu arada chest oyunu da var. Onu da oynayacağım. Chest oyunu nasıl? Onu chest oyununda söylerim. Bu arada söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. Oyun portalın oynadığı yeri biliyorum. O yeri sizle paylaşacağım. Orada chest oyunu oynayacağım. Orada chest bulup kaçıyorlar, onu oynayacağım. Tamam, başlıyoruz. Selam. Of, zaman. Hadi şimdi başlayalım. Hadi gel. Nota bloğu çalındı. Bu ne? Bir. Tamam. Hatırladım. Tap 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 nerede? Tap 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 tap. Yavaş yapıyorum. Bu sefer kaybetmeyeceğim. Ha? Kaç puan aldım onu göster. Kaç puan aldığımı göstermiyor. 4 puanmış. Ay, 4. sıradayım. Aa, patlattı. Geri zekalı. <coughs> Tamam.
Tamam. 1, 2, 3, 4. Başlayacağım hemen. 1, 2, 1, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kaçıncı sıramda? Aa, unuttum, unuttum, unuttum. Hadi. Niye siliyor yaptığımı? Lan ne yapıyor? Allah. Tamam, ben kaybettim. Hobilere eski şeyleri yapmış ya. <laughs> Aynen. Aa, burada kaybettim. Bu sefer ben eleneceğim. Ben. Bakın. Skor 122 almışım. Ben elenmeyeceğim. Aa. Ya %2 oluyorum ne yapıyor? Bu adamı hiç sevmiyorum. Seni Allah belanı versin. Ben yine başka bölgeye geçeyim. Bu da son bir tane daha oynarım. Ya da oynamıyorum. O zaman bugün de videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.